Kişiler e, şu anki hangi enerjilere hakim, e, ne yapıyorlar, ne durumdalar, bizden sakladıkları neler e, ve yakın gelecekte ve yakın geçmişte neler olmuş, e, onlara bir bakalım istiyorum beraber. Katina ile e, başlayacağım. Bakalım şu anki e, ruhsal durumları genel olarak e, ne durumda, ne boyutta bir bakalım istiyorum. Yakın zamanda sorumluluk alması gereken bir durum olmuş olabilir. Ee, geçmişte yaşadığı e, üzüntüler hakkında da olabilir. Bu geride bırakamadığı e, durumlarla alakalı. Ve bu düğümleri çözemezse, bu sorunları çözemezse e, daha da işlerin kötüye gideceğini şu an düşünüyor. Psikolojisi bu yönde ve bunlara ek olarak e, şöyle diyebilirim ki bir iyileşme ümidi var kendisinde ama kendini çok kötü hissediyor. Yani böyle canlılığın azalmış, işte üzüntü, iyileşme ümidini kaybetmiş e, biçimde eski geçmişten getirdiği üzüntüler e, hakkında geride bırakamadıkları, kopamadıkları, yaptığı yanlışlardan dolayı üzüntüler hakim olduğu için büyük bir ümitsizlik içerisinde. Hayattaki iyiyi görmeye, artılarına odaklanmaya, biraz iyimser e, davranmaya kendisi çalışıyor ama zamanında sorumluluklar e, böyle alacak, işte bir kişi olmadığı için hani böyle entrikalar çevirmiş bu kişi biraz. E, o yüzden şu anki ruh haline işte o yaptığı entrikalar, yanlışlar e, ve onların sonuçları daha doğrusu onlar yansıyor diyebilirim. Yeni bir iş, yeni bir kariyer, e, yeni bir proje konusunda bir çaba e, sarf ediyor bu kişi. Şu an onu düşünüyor. Çünkü artık eskide pek elle tutulacak bir enerjisi e, kalmamış gibi. Bakalım hane içerisinde, şu anki bulunduğu ortamda, hane içerisinde ne e, durumda? Bu iş ortamı olabilir eğer beraber aynı hanede kalıyorsanız ya da aynı hanede kalıyor olabilsen, oluyorsanız bile, yani aynı hanede kalıyorsanız bile bakalım e, kendisi nasıl hissediyor ya da e, aynı hanede kalmıyorsanız da kendisi şu anki bulunduğu, yaşadığı evde ne durumda? Psikolojik olarak çok ağır şeyler hissediyor bu kişi. Psikolojik olarak çok aşırı bir yorulma var. Destek kart alacağım şuraya.
Şimdi bu kişi, yani bazen bana hep yasaklı ilişkide işte kadın falan e, çıkarıyorsunuz diye <laughs> yazanlar oluyor ama çıkıyor yani arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu kişi yasaklı ilişkide yaşadığı e, kişi tarafından hem kişiye diyeyim hem de kendine, bakın yine çıktı. Yasaklı ilişki kartının yaşadığı kişinin üstüne yine yasaklı ilişki çıktı. Yani bu bu kadar doğrulanmaz. Hem o kişiye bir üzüntü hem de kendine bir üzüntü vermiş e, durumda. Bu ne olabilir? Bu kolektif bir açılım olduğu için illa üçüncü kişi olarak eril dişil olarak algılamayın arkadaşlar. Yani şöyle de olabilir. Bir e, yasaklı bir yaptığı bir iş de olabilir. Kendi normalde bir işi vardır, bir projesi vardır. Ama e, farklı bir yön, e, yönde farklı bir firmayla da mesela e, farklı bir bağlantı yapıyordur. İşte bir karma yaratıyordur, farklı bir enerjilere giriyordur, ikili oynuyordur. Veyahut işte arkadaşlar arasında olabilir ya da bir e, anne diyelim ki baktırdığınız kişi iki çocuğu arasında e, da böyle işte ikili oynuyordur vesaire vesaire. Yani bir sürü bunu çoğaltabiliriz. Ama ben burada şimdi böyle eril ve dişil olarak anlatacağım. Siz burada eril dişil dediğimde e, erilin enerjiyi alan, dişilin de enerji veren olarak e, algılayın. Şu an biz, yani bu kadın ve erkek olarak da algılamayın her zaman. Bazı e, kadınların eril enerjisi çok yüksek olur, çok kendinden vericidir, işte evin bakımını sağlayanıdır. E, ya da işte enerji olarak çok fazla vericidir. Hep alttan alır, hep düzelsin ister. Bu da bir eril enerjidir. Dişil enerji de işte besleyicidir, e, bazı şeyleri alttan alıcıdır falan filan vesaire. Yani bu değişir. Ben eril enerji dediğim zaman çok fazla verici olan, bir şeyleri başlatan enerji olarak e, algılayın. Ee, dediğim gibi bu kişi e, yaşadığı yasaklı ilişkide, gizli kapaklı yaptığı işlerde e, bir eziyet çekiyor ve eziyet çektiriyor diyebilirim. Yani sağlıksız ilişkiler ve bağımlılıklardan kurtulma aşamasına, bir bırakma, bir boşanma aşamasına gelmiş. Bu kişi bunları nasıl gelmiş, nasıl diyelim? Biraz parasal konular da bunu desteklemiş ve e, yani zamanında yaptığı e, hatalar yüzünden biraz utanıyor şu an bu kişi. Bu duruma gelmesine sebep bu. Yoksa bu hani e, kalkıp da kendisi a birdenbire ya ben bu yaptığım yanlış benim, işte bir üçüncü kişi, bir yasaklı ilişki ya da yasaklı bir durum olmaması gerekiyor diye hani gökten zembille inmemiş bu düşünce bu kişiye. E, yaptığı hataları, bile bile yaptığı hataları yüzünden e, utanıyor ve onu telafi etmeye çalışmış. E, aynı zamanda şöyle de bir şey var. Bu kişi takıntılı bir biçimde Bir kişiyi düşündüğü anlamına da gelir arkadaşlar. Takıntılı bir biçimde düşünüyor. Hem kendine, yani bu düşüncesi ve yaptığı bu durum, toparlayacak olursak hem kendisine zarar veriyor hem de hayatındaki üçüncü kişi. Yani bu üçüncü kişi kim oluyor? Siz hariç, siz dinlediğiniz için, siz onun ee, ikinci partneri olsanız bile, yani evliyse, boşanmışsa ya da annesi varsa vesaire, iş çalışma arkadaşıysa, sizi ikinci plana atıyor olsa dahi siz dinlediğiniz için bu üçüncü kişi başka aranıza soktuğu kişi oluyor. Öyle dinleyin. E, bu yaşadığı durum, e, yasaklı yaşadığı işte ilişkideki, bakın beni konuşturmuyor şu an <laughs> kedi miyav miyav miyav, yani karşıdaki kişi konuşmamızı istemiyor. Durumu anlamamızı da istemiyor. Bilinçaltının çözülmesini istemiyor. Bu kişi saklıyor olabilir duygusal ve zihinsel durumunu sizden. O yüzden hem kendine zehir etmiş hem de üçüncü kişiye şu an e, zehir ediyor diyebilirim. Çok büyük bir üzüntü içerisinde, hiç öyle işte rahatım, e, benim her şeyim, e, bütün işim yolunda gidiyor diye düşünüyorsa hiç inanmayın. Derin bir üzüntü içerisinde ve e, rüyaları işte e, kabuslarla dolu, ne uyuyabiliyor ne uyanabiliyor arkadaşlar. Ve bu kişi bir, e, bir uzaklaşma düşünüyor. Yani böyle bir iş seyahati e, adı altında olabilir. İşte bir olanak arıyor. Yani şöyle bir iş çıksa da gitsem ya da bir durum olsa da gitsem diye e, dört gözle bekliyor diyebilirim bu ruhsal bunalım içerisinde. Evet, bakın burada yolculuk çıktı. Bir yolculuk söz konusu. Yani bir yolculuk çıksa da bir hayatıma yön versem, bir hayatım değişse ee, diyor. Kendini böyle çok silik, işte fark edilmeyen, kimsenin ona önem vermediğini hayatta hissediyor. O yüzden diyor ki ben eğer diyor bir yol, yön değişikliği yaparsam benim hayatım değişir, hayatımda yeni bir şans doğar. Ee, ve diyor bu üzüntüler de o zaman diyor fazla sürmez. Yeni başlangıçlar olursa benim hayatım biraz değişir. Ben burada durarak ne kadar daha diyor zaman hani geçirsem bunu çözümleyebilirim burada diyor, olmuyor. Bakın neden bir başlangıçlar başlangıç çıkardı. Bu kişi evle iş arasında büyük bir dengesizlik yaşıyor. Bakın büyük bir dengesizlik yaşıyor ve başa çıkamıyor. Burada bir anlaşmazlık yaşıyor. O yüzden diyor ki ben yeni fikir bulmalıyım. Yeni bir, e, bir netlik getirmeliyim. Bir, par- bir parlak fikir bana gelmeli ve e, o zaman diyor işte ben yeni bir başlangıç yaparsam e, o zaman diyor benim için refah, büyüme, e, o zaman o aşamalara geleceğim diyor. Kafaya koymuş yeni başlangıçları ve e, adımları, ancak öyle olacak diyor. Yani bu böyle gitmez diyor. Bir arkadaşından yardım isteyecek. Hem de bunu çok e, E, isteyerek, yani nasıl diyeyim, yürekten istiyor. Yani diyor ki bana şu yardım etse, bir, biri yardım etse, biri var bunun aklında. O yüzden o kişi ona yardım e, edeceği zaman bu işi çözümleyebileceğini düşünüyor. Birinden medet umuyor bu kişi. Hı hı. O zaman diyor ki o benim için her şey güllük gülistanlık olacak, kutlayacağım, edeceğim falan filan. Yalnız e, o arkadaşından yardım gelmiyor. O istediği kişiden, işte dostudur, iş arkadaşıdır, belki aileden biridir, birinden büyük bir ümidi, umudu var. Ve bu gerçekleşince de her şey düzeleceğine de inanıyor. Ve diyor ki gelmiyor. Yani bana diyor o yardım gelmiyor. Yani o kişi de buna yardım etmeye de hiç niyetli değil. Ama olursa her şeyi çözeceğine inanıyor. Ama şu an işleri hiçbir şekilde yolunda gitmiyor. Kötü şans, talihsizlik, aksilikler, başarısızlık ve yolunda gitmeyen onun için şu an bir sürü durumlar var. Şimdi sizinle olan enerjisine bakacağım. Bakalım sizinle alakalı. Bunun genel anlamda bütün haliyeti, ruhiyesi, düşünceleri, fikri, zikri buydu. İşte bakın, görüyor musunuz? Bakın kişi kartı ve yanında iki tane yani daha kişi kartı. Yani şimdi bunu nasıl üçüncü kişi olarak <laughs> bakmayabilirim? Yani ne diye yorumlayabilirim? Tabii ki bu annesi, ablası vesaire iş arkadaşı da olabilir. Bakacağız şimdi ama net olarak yani ilişki olarak gelirse tabii ki öyle yorumlayacağım yani. Yapacak bir şeyim yok. Kolektifte ağır basıyorsa eğer bu üçüncü kişi olayları sizin hayatınızda olmayı tabii ki bilir. Yani ben sizin hayatınızda vardır demiyorum. Ama şu an genel anlamda atıyorum işte yüz kişiden sekseninde böyle bir şey varsa kartlara bu yansır. Çünkü bu kartlar enerjiyi emer, kolektiften emer. Yani siz burada uyanı alacaksınız kendinize. Atıyorum üçüncü kişi olarak almazsınız da bu kişinin işte ruhsal bunalımı demin baktığımı alırsınız mesela. Uyanları alın. Yani birdenbire bilmediğiniz şeye ya böyle bir şimdi üçüncü kişi yoktu, ya acaba var mı diye kendinizi kodlamayın arkadaşlar. Şimdi size karşı ne düşünüyor geldiğimde. Bu kişi e, biraz toy bir enerjide. Bunun olgun bir enerjisi yok. Hep kendi bildiğini okuyan, özgürlüğüne düşkün, böyle kısıtlamaya gelemeyen, e, böyle işte karşı cinse sırılsıklam aşık olduğunu böyle hissettirmeye çalışan, öyle hani daha tabiri caizse kaba tabirle kafalamaya çalışan bir kişi, toy bir kişi. Ve bunun hayatında para canlısı, böyle e, tehlikeli diye tabir edebileceğimiz, hani benden aman uzak dursun ne diyeceğimiz bir kadın var. Tamam mı? Bu kadın e, annesi de olabilir tabii ki, ablası da olabilir, belki iş arkadaşı olabilir, belki partneri, belki eski eşi de olabilir yani. Böyle bir kadın var. Ve e, bir tarafta o var, bir tarafta siz varsınız. Yani siz de böyle daha sükunetli, işte e, hani böyle kalbine girdiyseniz, e, bir kişi girdiyse onu memnun etmeye çalışan, sadık kalan bir şeydesiniz. Yani bu kişi iki tane e, zihninde dişil enerjiye hakim. Peki bunlar hakkında ne diyor ona bakalım. Şimdi bu kişi biraz e, bu durumu kötü niyetle idare etmiş. Nasıl kötü niyetle idare etmiş? Kendi işine geldiği gibi idare etmiş. Yani demiş ki ben ne ondan geçeyim ne e, kendi durumumdan vazgeçeyim. İşte onun şu kısmını seviyorum, bunun bu kısmını seviyorum. Yani şöyle olabilir. Annesi ise annem bana maddi anlamda destek oluyor. İşte ben onda anaçlığı e, buluyorum. Annemle aramı iyi tutayım. Yani atıyorum partnerime, işte eşime haksızlık yapıyor olsa bile hakkını onun aramayayım gibilerinden mesela. Bu bir art niyetli bir düşünce. Veya eski eşidir veya boşanmıştır ama çocuğu konusu çocuğu vardır. Size diyordur ki çocuğumu görmeye gidiyorum ama halbuki ona da bir nabza göre şerbet falan veriyor. Sizden bahsetmiyordur vesaire vesaire gibi. Şimdi böyle bir art niyetli, böyle bir ikili oynama e, düşüncesinde olmuş ve eyleminde bulunmuş bu kişi. O yüzden bunları bulunduğu için de e, tabii ki bunun içinde birazcık tabii ki böyle bir maddiyat da diyebilirim. İlla ki maddiyat para da değildir. Yani gözle görülen belki bir itibardır, belki bir güçtür, belki onun verdiği bir statüdür, belki onun ona verdiği bir pohpohlamadır veya bunu, bu kişinin kendini iyi hissetmesidir. Onunla alakalı da olabilir. Bunlardan e, mütevellit kendisi de bunu biliyor. Şu an için e, böyle bir karanlık bir dönem düşünüyor. İşte karanlık bir dönemden geçiyoruz ve diyor sen bunlar için beni şu an diyor sırtını döndün. E, yani bu bana yeterli değil. Ben bunu öğrendim ve e, bana diyor sırtını döndün sen bunun için. Yani birazcık bununla alakalı biz biraz çekiştik ve ilişkimizde bir değişim yaşıyoruz. Bakın fiziksel ve psikolojik olarak derin bir üzüntü çekiyor ve bu üzüntüyü çekip çektikçe de size öfkeleniyor. Aşırı öfkeleniyor. Yani böyle işi ayrılığa götürecek, bitirişe götürülecek kadar da e, bir öfke, bir sinir, bir kavga ve sinsi planlar içerisinde. Bakın sinsi planlar içerisinde. Şimdi sinsi planları ne olarak bakacağız? Ne düşünüyor? Ve ama dehşet, bunu niye yapar insan? Neden bir insandan e, işte farz misal intikam almaya çalışır, sinsi planlar yapar, karşı tarafa öfkelenir, bağırır, sinirlenir. Neden? Çünkü o kişi çok acı çekiyordur. Bir şeyler umduğu gibi gitmemiştir, planları suya düşmüştür, bazı şeyleri yarım kalmıştır. Ondan dehşet bir e, psikolojik ve fiziksel aynı zamanda e, acı içerisinde ve kendine olan güvenini ve e, saygısını da yitirmiş. Peki şimdi bu tilkilik, bu sinsilik, bu kötü planları ne için yapıyor? Yani size ne yapacak?
Ee, bu kartı sevmiyorum ama Katina çok net ve çok sert bir açılımdır. Yani direkt söyler. Eğer direkt, direkt cevap, ya ben ne olursa olsun acı da olsa bunu bilmek istiyorum, neyse ne derseniz Katina mükemmel bir seçenektir. Şimdi sinsi planı nedir? Sinsi planı şöyle. Şimdi bu bildiği şeylerin ee, yanlış olduğunu sizin öğrendiğinizi anlamış. Yani diyor ki ben sana diyor şöyle lanse ettim, böyle lanse ettim, işte bir şeyleri yaptım ama diyor sen diyor tüh diye öğrendin, sırlar diyor açığa çıktı. Şimdi diyor, ben de bunun için bir geçici bir çözüm bulmam lazım. Burada ne çıkıyor? Araya giren üçüncü kişiler, birazcık da enerjisel şeyler. Anladınız mı? Enerjisel olarak siz artık onu anladınız. Bir kadın tarafından yapılan ya da bir kadın vasıtasıyla yapılan bir enerjisel şeyler de çıkıyor. İşte bu atıyorum beddua da olur, ah da olur, bazı küçük böyle şeyler de olur. Artık zikretmeyeceğim onu şimdi algoritma şey olmasın diye. Onlar da olabilir. Böyle şeylerle uğraşabiliyor olabilir. Bunu ne için yapıyor derseniz de tamamen sizinle e, aynı çatı altında, aynı enerji altında, illaki çatı aynı evi paylaşan değildir. İki seneyi geçen e, birliktelikler e, evlilik ve ev e, kategorisinde değerlendirilir. Astrolojik olarak da bu böyledir. Sizinle aynı aile içerisinde bulunmak için böyle enerjide öyle yaptım olmadı, böyle yaptım olmadı, seni ikna edemedim, ben de böyle yollara başvurdum diyor. Enteresan. Gerçekten enteresan. Evet bakın kurnaz ve Hint hüküm sürüyor. Ama bakın size şöyle bir teminat verebilirim ki tam bu kötü e, kartın üstüne, az önce bahsettiğim kartın üstüne çıktı biliyor musunuz? Güneş kartı çıktı. Destedeki en güzel, en parlak kart, en muhteşem kartlardan biri. Hatta belki en iyisi bile diyebilirim. Bu ne diyor biliyor musunuz? Siz ilahi koruma altındasınız. Çünkü siz doğru olanı yaptınız ve ilahi olarak bunun yaptığı o şeyler hiç size bulaşmayacak. Hiç size bulaşmayacak ama e, yani kendisine psikolojik olarak rahatsızlık olarak yansıyacak diyebilirim arkadaşlar yani. Psikolojik olarak rahatsızlık olarak yansıyacak. Ee, yani bazı olaylarında nasıl diyeyim, iş projesi olur, e, ilişki olur, belki maddi anlamda, belki manevi anlamda hiç fark etmez. Onlar konusunda blokajlar yaşayabilir. Ve bu birazcık işte böyle e, çok böyle atik, hemen her istediği olsun, illa kendi istediği olsun, işte biraz kontrolcü, böyle ben merkezci, hep böyle kontrolü kazanmak e, isteyen e, bir kişi. Ama biraz kalbi de ağrıyor diyebilirim. Yani kalbinde de bir kırıklık şu an için e, hissediyor. Diyebilirim ki bakın ilahi koruma kartı bu şeyde çıktığı gibi e, tekrardan yine burada da çıktı. Diyor ki istediği enerjide olursa olsun, istediği sinsiliği yaparsa, tilkiliği yaparsa yapsın, Ben diyor seni öyle bir koruyorum ki sen diyor çünkü iyi oldun, evrenin yasalarına, kurallarına, işte ilahi adalete uyduğun için sana diyor ilahi bir iyi şans ve iyi güç veriyorum diyor. Yani resmen doğanın, evrenin ruhuyla e, korunuyorsunuz. Bu kişi de bunları yaptığı için e, bir korku, bir panik, bir psikolojik bunalım, kendini böyle nereye götüreceğini bilmediği böyle bir endişe ruhunu sarmış resmen. Böyle etrafında kara bulutlar. Yani nasıl diyeyim size, zor dayanabileceği böyle fırtınalı bir döneme giriyor. Bu yaptıklarının bedelini, size yaptıklarının bedelini e, ödüyor ve e, bu kişi maddi anlamda bazı beklentiler içerisinde, tabii bu yaptığımız enerjiler, yapılan enerjiler her zaman bolluk berekete yansır. Bir insan bir eşini aldatırsa, bir karmaya girerse bunlar her zaman ve her zaman insanın maddi durumuna kesinlikle yansır. Bunun yaptığı bu olaylarda bunda işte e, maddi anlamda yoksulluk ve sefalet enerjisine gidecek. Yani burada umuyor bir arkadaşından e, şey durumları, işte yardım falan. Yok, öyle bir durum falan yok, olmadığı gibi daha çok da blokaj yaratmış. E, artık öyle duruma gelecek ki bir şeylere boyun eğmek zorunda kalacak. Bakın yani bu alkol içiyor olabilir şu an. Alkol ve bazı bağımlılıkları diyeyim. E, olabilir artık işler yolunda iyice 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 gitmemeye başlayınca bu sefer ne yapacak? İşte kafayı uyuşturmaya, işte yani alkol, malkol vesaire e, başlıyor. Ve yani burada bir baba figürü olarak da çıktı. Yani belki çocuğunuzun babasıdır, belki kendisi de önceki evliliğinden şeydir veya, veya ah kartlar kendine yaptı, veya babasıyla alakalı bir durum da olmuş da olabilir. Bir babalığıyla alakalı da psikolojik bir bunalım e, yaşayacak diyebilirim. Ve boyun eğmek zorunda kalacak. O kadar acı çekecek, o kadar çabalayacak ki ama evren diyecek ki nafile, bitti artık. Yani bitti, senin bu kadar da artık yapıp yapabileceğin karma veya enerjisel olarak durum artık boyun eğecek. Yani böyle artık sessiz feryada e, dönüşecek. Yani yeni adımlar atsa bile buradaki kart diyor ki yeni adımlar bile, yani attığı yeni adım atabilecek olsa bile onu diyor başarıya ulaştırmayacağım artık diyor. Burada bir şeyleri bunun anlaması gerekiyor. Ve sizlerin bir şifalanma e, sürecine girmişsiniz. Yani bunları yaşadıktan sonra derin bir şifalanma süreci girmişsiniz. Bazı şeyleri bekliyorsanız eğer, size buradaki kartlar diyor ki bekle. Henüz zamanı değil, süreç devam ediyor. Sen diyor şu an şifalanıyorsun. Hani neden olmuyor, neden etmiyor diyorsan şu an diyor şifalanma sürecindesin. Ama diyor şifalanacaksın.
Ya bu kişi terslikler hepsi peş peşe geliyor. Hepsi üst üste, üst üste, üst üste yani ama gittikçe hinleniyor, kinleniyor diyebilirim. İşte bu kadar çıkıyor yani diktatör. Böyle işte güvenilmez. Çok yalan söylemiş arkadaşlar size, çok yalan söylemiş yani. Ama şöyle bir şey diyebilirim. Yani o ne kadar yalan söylesin, ne kadar sizi suistimal ettiyse, ilk başta evet siz yara almışsınız, işte üzülmüşsünüz. Bunca zaman yani e, bunları yaşamışsınız vesaire ama ne olmuş biliyor musunuz? O size yara vermeye çalıştıkça siz vermemişsiniz ya, size evren öyle bir mükafatla geliyor ki, öyle bir iyimserlik, öyle bir maneviyat, yenilenmeyle geliyor ki böyle kozmik nimetler. Bütün hayalleriniz gerçek oluyor diyebilirim. Yani burada muhteşem çıktı. Bakın muhteşem çıktı. Şurada bir eril dişil kartlardan bir size ne diyeceğine bakacağım. Hı. Üzüntü, keder ve gamdayım dedi. Şöyle koyayım hatta. Bir tane daha bakıyorum. Sonra nasıl oldu bilmem, bir infilak oldu. İçeride bastırdığım her şey ayyuka çıkıverdi. Bakın her şey ayyuka çıktı diyor. O kadar diyor bastırdım bastırdım. Güzel gidiyordu. Ama diyor nasıl olduğunu anlamadığım bir halde. İşte biz buna Uranüs'ten etki diyoruz. Ee, yani ve her şey de birdenbire ayyuka çıktı. Şimdi size bakıyorum. Bu karttan iki tane seçmişim. Demek ki öyle seçmem gerekiyormuş. Bakın diyorsunuz ki ben aşık ve yani bir sevdanın içerisinde olduğumu zannediyordum ama sen bana öfke ve kızgınlığa bıraktın. Şu an diyorsunuz benim aşkım ve sevdam öfke ve kızgınlığa dönüştü. Ama diyorsunuz bende o cesaret ve güç var. Ben diyorsunuz hepsinin üstesinden gelirim. Kendimi yaşamak istiyorum. Anlıyor musunuz? Bunları da iki tane seçecektim. Bu arada yani bir tane seçecektim. <laughs> Üç tane denk geldi. Yani demek ki sizin söylemek istediğiniz çok şey var. Yani sizin enerjiniz aşk, sevdadan öfke ve kızgınlığa. Oradan da artık bunu da bitirmişsin. Artık öfke ve kızgınlık bile duymuyorum sana. Cesaret ve güç bende, her şey var. Ben kendimi yaşamak istiyorum. Anlıyor musun? Artık seninle uğraşamam dediniz. Şimdi aklınızdan geçirin. Ee, bak bakım yaptığımız kişiyi gözünüzün önüne getirin. Üçüncü gözünüzden üçüncü gözüne bir ışık e, aktığını hissedin. Hangi renk olursa olsun hiç fark etmez. Ve ona sormak istediğiniz soruyu evet, hayır, belki, henüz değil gibi cevaplar alabileceğiniz net bir şekilde sorun. Niyetinizi güzelce edin.
Bakalım ne diyecek size. Onun yüksek bilincinden şu an alıyoruz bu mesajı. Kesin dedi. Artık neyse aklınızdan geçirdiğiniz. Kesin dedi. Size rehber meleklerden de bir kart seçmek istiyorum. Sizin bu yaşadığınız, bu deneyimlediğiniz ilişkiye, duruma istinaden. Bakalım rehber meleklerimiz de bize şifa olsun ve ne mesaj verecek? İlişki dedi. Öncelikle ilişkin kendinle ve Tanrı'yladır. Diğer ilişkilerin hepsi oradan çıkar. Bu ilişkiyi kendine çekmek, iyileştirmek veya dengelemek için sevgi dolu yaratıcına daha sıkı sarıl. İçeride güvende ve sevildiğini hissettikçe diğer ilişkiler, ilişkilerinde güzelleşecek ve zenginleşecek. Yani burada diyor ki Tanrı ile olan ilişkini kuvvetlendir, inan, kendine inan, evrene inan. Bu ilişki böyle gitti diye, bazı sorunlar yaşandı diye hep bunları yaşayacak değilsin. Sen özelsin, sen Yaradan'ın bir parçasısın ve her şey düzelecek. Bu bir deneyimdi. Her şey güzelleşecek. E, tek ilişki illaki partnerle, eril dişil enerjiyle olmaz. En önemli ilişki yaratıcınladır. Sana her zaman sahip çıkacak odur dedi. E, bugünkü açılımımız bu kadardı. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonra görüşmek üzere.